Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta kendi karakterimizi yapacağız arkadaşlar. Şöyle yapalım hemen. Evet, karakterimizi şöyle şöyle yapıyoruz hemen arkadaşlar. Çabuk başlayıp çabuk bitirmek istiyorum. Şöyle şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Dur şunları sileyim. Arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Gerçekten iyi bir şey yapmaya çalışacağım. Videolarıma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. O bisiklet yarışındaki şeyi de unutmayın ha. Ha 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 ha. Ha ha ha. Evet, şimdi devam ediyoruz. Şöyle büyük bir şey yapmaya çalışacağım. Çok da büyütmeyeceğim. Diğer videom gibi çok uzun olmasını istemiyorum. Çok çabuk bitsin çünkü çok yorgunum bugün. Daha çok işim var. Şöyle bir boylarına bir bakalım. Yanlış, yanlış, yanlış. Evet, şimdi doğru oldular. Galiba. Evet, doğru arkadaşlar. Şimdi şöyle şunun ayaklarını yapalım. Aslında ayaklarında böyle bir şey yok. Ben kendim yapıyorum. Böyle bir şey istedim. Bunu yükseltmiyorum arkadaşlar. Sadece vücudunu yapıyorum. Evet, şimdi bunun vücudu mosmor arkadaşlar. Mos. Durun şöyle, ayakları bunun beyaz tırnakları vardı. Evet arkadaşlar, yapıyoruz. Devam. Şöyle ilk önce bedenine geçtik şimdi arkadaşlar. Bedeni de çok fazla büyük olmasın. Bu videoyu çabuk bitirmek istiyorum. En fazla 10 dakikadan aşağı videoyu çekip bitirmek istiyorum. 10 dakika olmasını hiç istemiyorum. Şöyle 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 şöyle. Aslında diğer karakterlerimin de yapardım da onların bloklarını bulamadım. Yoksa bir sürü karakterim var güzel güzel. Onlarla da oynayıp video çekeceğim. Diğer videolarım onlarla olacak. Minecraft videolar bundan sonra gelecek. Bir ay sonra belki PUBG videosu da gelecek umarım. Eğer notlarım iyi olursa bir ay sonra gelecek. Tablet.
Tabletim gelecek. Ben onda PUBG oynayacağım. Daha doğrusu videoları çekeceğim. Ama onu da şimdi çekip şimdi onda çekeceğim ve bunu atacağım. Yani onda videoyu çekeceğim. Bu kanalıma atacağım arkadaşlar. Yani o yüzden sıkıntı yok. <laughs> İkinci bir kanal açmayacağım. Şimdi WhatsApp'a kendi numaramı yapacağım. Şimdi şuradan bir kopya çekelim. <laughs> Abi bunun ağzını yapmayacağım. Kafasını yapalım sadece, bir de gözleri. Gözlerini onun gözleri yapmayacağım. Çok korkutucu bir gözü var çünkü. Ne yapalım? Gözleri güzel değil. Güzel bir göz yapacağım ona. O göz içinde güzel bir şey bulacağım. Arkadaşlar bence Steve'in gözünden yapalım. Steve'in gözü içinde şuradan bir şeyler alalım arkadaşlar. Abi yanlış. Arkadaşlar buna çok fazla girip çıkınca beni oyundan atıyor. O yüzden telaşlanıyorum. Beyaz. Hayır hayır. Şöyle biraz da kafasını büyütelim. Şöyle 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 şöyle. Evet ve şuraya da bir şöyle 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 şöyle. Çabucak bitirmek istiyorum bunu çünkü çok yorgunum arkadaşlar. Az önce de söylediğim gibi çok yoruldum. Bugünler çok iş vardı. Videolarımı arttırmak için bir sürü şey yaptım. Şöyle bir gözü olsun bunun da. Ne yapalım artık? Evet şöyle bir göz yaptık arkadaşlar. Nasıl oldu? Bence iyi oldu. Gri Milkshake'e benzedi abi. <laughs> Gri Milkshake yaptık yanlışlıkla. Neyse arkadaşlar o zaman Gri Milkshake olsun karakterimiz. Şaka şaka. Gri Milkshake yapmıyoruz. Şöyle elim güzel oldu ama. Ama biraz uzun oldu. Şöyle kır şunu. Şöyle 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 şöyle. Şöyle şöyle yapıyoruz arkadaşlar. İyi bir Gri Milkshake yapacağız. Arkadaşlar karakteri bugün kendi karakterimi yapmayacağım. Gri Milkshake'in karakterini yapacağım.
Şöyle şuraları kıralım. Gri Milkshake'in karakterini yapacağım çünkü kendi karakterimin ağzı yok. Gri Milkshake'in de ağzı olmadığı için Gri Milkshake karakterini yapacağım bugünlük. Size de şaka yapmıştım. Kendi karakterimi tabii ki de yapmayacağım. Gri Milkshake'e de çok da benzemedi bu ama. Yine de iyi. Durun bir dakika. Burada kaç blok var? 1, 1, 2, 3, 4, 5. 5 blok var. Burada 1, 2, 3, 4. Bir tane de koyalım. 5. Evet, şimdi de şöyle alta götürelim. Şöyle nasıl oldu? Bence Gri Milkshake'a benzedi arkadaşlar da. Neyse şu tırnakları sileriz, bir şey olmaz. Ne olmuş yani kafasını ters yaptıysam. Bacaklarının o tarafını sildik. Böyle oldu. Evet arkadaşlar, gri milkshake'imizi yaptık. Şöyle bir tane de ağız yapalım gri milkshake'e. <laughs> Evet arkadaşlar, böyle bir şey oldu arkadaşlar. Şimdi bunları da silelim. Bu videoluk bu kadar. Şöyle şuraya girip kendi karakterimizi de bir gösterelim. Evet arkadaşlar, kendi karakterimiz de böyle bir şey. Arkadaşlar affedersiniz. Arda oyundan atıyor demiştim arkadaşlar. Bu videodan bu kadar. Görüşürüz. Bir dakika, hemen oyuna girip size bir şey gösterip çıkacağım. Arkadaşlar umarım videoma 100 like gelir. Abonemi de 400 falan yaparsınız. Eğer gelirse çok teşekkürler. Görüşürüz.